Dandanakan serverından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben ByGezGin. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bu videomuzda biyolog chaegirap'ın seksen beş levelde vermiş olduğu kırmızı hayalet ağacı dalı görevini bitireceğiz. Her zaman olduğu gibi yine ben Tanrıçanın gözyaşını takıyorum. Hayalet dalını yere atıyorum, alıyorum. Evet, görevimiz bitti. kırk tane dalı topladık. Bakalım biyolog görevleri, biyoloğun araştırmasının sırrı. Biyolog bizden orman ruhu taşı istiyor. Görev sonunda verecek olduğumuz. Bunun için hedef Kızıl Orman. Çok uğraştıran bir görev değil. Kolay düşüyor. Kimlerden düşüyor? Hayalet Orman'daki ağaçlar diyor zaten. Bunlardan hiç düşürmeyi denememiştim. Evet. Orman ruhu taşını kazandık. Şurada gördüğünüz gibi. Taşımızı aldık. Şamanım zaten biyologtaydı. Hemen yüzük basıyorum. Biyolog bizi bekliyor. Her zaman olduğu gibi yine taşı biyoloğa verdik. Dalları biyoloğa verdik. Ödülümüz için Baekgo'ya gidiyoruz. Biyolog görevleri kalıcı görevlerdir arkadaşlar. Mutlaka aksatmadan yapılması lazım. Çok zor bitiyor ve sona yaklaştıkça sayıları gitgide artıyor. Bakalım baek go ne diyecek.
Evet. Ah, bu biyolog chaegirap'ın gizli reçetesi mi? Hım, bu senin diğer kahramanların saldırıları karşısında dayanıklılığını yüzde on arttıracak. İşte iksirin dedi. Biyolog chaegirap'ın isteğini kırmadığın için biyolog chaegirap'ın ricasını yerine getirmenin ödül olarak sana yapılan saldırılara P V P karşı dayanıklılığın kalıcı olarak yüzde on artıyor demiş. Evet, kılıç, bıçak, çift el, ok, pençe bütün savunmalara geçerli bir görev. Bu şekilde de koyu kırmızı abanoz sandık verdi. Açalım. beş adet delici isabet. Evet, şuraya geçmiş. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup videoları beğenerek bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bol şanslar.